Evet, Armutlu Futbol Kulübü'nün Asbaşkanı Yusuf İzzettin Pamuk karşımızda. Evet Yusuf Bey, bu seneki hedef nedir? Yeni bir kulüp.
Kulübümüzü Armutlu'da yeni kurduk. Hedefimiz ilk etapta şampiyonluk tabii. Şampiyonluktan da öte Armutlu'nun gençlerine yönelik bir oluşum olsun. Gençler spor aktivitelerine bizim sayemizde daha çabuk ulaşsın. Gençler birbirleri arasında daha iyi kaynaşsınlar. Daha iyi bir sosyal ortam olsun. Akşamları sağda solda takılmak yerine gelsinler, spor yapsınlar. Hem vücutları için bir gelişme olur. Hem sosyal hayatları gelişmiş olur. Hem de hep birlikte başarılı olursak Armutlu'muzun adı daha güzel yerlerde daha iyi bir şekilde anılmış olur. Bursa'da Trilye Spor var, kardeş takımımız. İstanbul'da Anadolu Futbol Kulübü var, kardeş takımımız. Onlarla da iyi ilişkiler içerisindeyiz. Stadımız güzel, imkanlarımız güzel, yönetimimiz kuvvetli. Futbolcularımız da çok iyi sağ olsunlar. İmkan geniş olunca, futbolcular iyi olunca hedefe ulaşmak da kaçınılmaz oluyor.